Cep telefonu satan bir dükkanın birbirine eş iki rafı aşağıdaki gibi düzenlenmiştir. Raflar arkadaşlar birbirine uzunlukları eşit. Üst sıradaki rafa cep telefonları dikey olarak diyor. Alt sıradaki rafa üst üste dört cep telefonu kutusu olacak şekilde yatay olarak aralarında ve raflarda boşluk kalmayacak şekilde dizilmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar ne olabilir burada? Burada baktığımızda burası yirmi santimetre, şu sekiz santimetre olduğu için demek ki sekizin katı olacak arkadaşlar raf. Aynı zamanda yirminin de katı olacak rafın uzunluğu. sekiz ve yirminin ortak katlarının en küçüğü kaçtır? ikiye böldük dört, on. ikiye böldük ikiye beş. ikiye böldük bir. beşe böldük bir. iki kere iki dört, sekiz. sekiz kere beşten ne yaptı bu? kırk yaptı arkadaşlar. Demek ki bu raf kırk santimetre veya katı olacak arkadaşlar. dört metreden az. dört metre olsaydı arkadaşlar on, on katı olurdu. E on katı olunca dört yüz oluyor. O, o zaman ne yapalım arkadaşlar en fazlayı bulabilmek için? E, dokuz katını bulalım. Demek ki bizim rafımızın uzunluğu üç yüz altmış santimetre olacak. Bize diyor ki alt raftaki cep telefonu sayısı üst raftaki cep telefonu sayısından kaç fazla arkadaşlar? En fazlasını bulduk biz. Şimdi üç yüz altmışı arkadaşlar sekize böldüğümüzde üst rafta kaç tane var bunu bulmuş olacağız. sekize böldüğümüzde dört kere sekiz otuz iki, dört, kırk beş. Üst rafta kırk beş tane var arkadaşlar. kırk beş tane var. Alt rafta peki üç yüz altmışı yirmiye bölelim. yirmiye böldüğümüzde kaç tane şu şekilde e, dörtlü var arkadaşlar? Onu bulacağız. bir e, böldük yirmi, on altı, yüz altmış, on sekiz. on sekiz tane böyle arkadaşlar dörtlü cep telefonu var. Her birinde dört tane olacağı için ne yapalım? Bunu dört ile çarpalım. Buradan yetmiş iki tane de alt rafta var. Bize ne diyor? Arasındaki farkı soruyordu. yetmiş ikiden arkadaşlar kırk beşi çıkardığımızda kaç buluruz bunu? yedi, yirmi yedi olarak buluruz. Doğru yanıtımız C seçeneğidir diyoruz.